Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ben bir şey tanıtacağım arkadaşlar. Bugün yeni kanalımı tanıtıyorum. Evet, kanalımdaki üçüncü videoyu çekiyorum şu an arkadaşlar. Kanalımda bundan sonra arkadaşlar güzel videolar bulabileceksiniz. Mesela Soldier Stars gibi ve daha değişik Kill Clamp gibi, Clash of Clans gibi oyunların videosunu bulabileceksiniz arkadaşlar. Ve mesela çok önemli filmler ya da yani eğlence türleri genelde şeyler olacak arkadaşlar. Size yakında, çok yakında iOS'ta yani Apple'da nasıl ekran öğreteceğim arkadaşlar. Çok kolay bir şekilde. Yani ben yap, çok daha önce de izledim ama yapamadım gibi bir seçeneğiniz yok arkadaşlar. Kesin yapabileceksiniz. Arkadaşlar şimdi Clash of Clans açalım biraz, dilerseniz gezelim köyümüzde. Neler varmış neler yokmuş. Şu anda çok ses açmayalım. O zaman benim sesim duyulmayabilir arkadaşlar. Evet, abonem arttıkça videolarım da artacaktır arkadaşlar. Günlük iki üç video çekmeye çalışacağım. Ki çekerim de diye düşünüyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bakalım kalemimizde beşinci seviye P K, bir tane yedinci seviye dev var. Arkadaşlar Dayısının Gülü klanındayım. Onur abi de video çekiyor burada. Bu klanda yani. Onun da videolarını görebilirsiniz arkadaşlar. Şu anda bir klan savaşı gösterip bırakayım. Çünkü çok fazla da uzun sürdürmek istemiyorum videoyu. Mesela rastgele son zamanlarda klan savaşlarımız hiç iyi değil. Ama ondan önceki zamanlarda çok iyiydi. Şu an doğruyu söylüyorum, inanabilirsiniz bana. Gördüğünüz gibi seksen iki savaş kazandık. Evet, bunlardan önce iyiydi yani. Bunlardan yani yirmi beş otuz gün önce iyiydi savaşlarımız. Son zamanlara doğru biliyorsunuz yeni güçsüz seviye adamlar alınca biraz daha değişti işler. Buralarda görebiliyorsunuz. Normalde genelde on kişilik savaşlar yapıyorduk. İlk defa demeyeyim de uzun zamandır yapmıyorduk. on beş kişiliği. iki saat önce bitmiş bir savaşımız var. Yenilgiye uğramışlar arkadaşlar. Ben ikinci saldırımı kullanamadım. Unuttum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Emir Yalma saldırıp bir yıldız aldım. Kendim iki yıldız almışım. Bu arada üzülüyorum. Arkadaşlar video çeken <laughs> Onur abinin bir saldırısını gösterelim. Rastgele bir saldırısı. Birinciye çok güzel bir şekilde iki yıldız almış. Biraz izlendirelim dilerseniz. Buradan dalmış duvar kırıcılarla öfkelendirerek yedinci seviye duvarları kırmış. Arkadan cadı ile büyücülerini ve kahramanlarını göndermiş. Kahramanlar da güçlü. Klan kalesini göndermiş. Klan kalesinden beşinci seviye P K çıkmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilerliyor Onur abi. Onur Alp Aydın sayfasına da abone olun arkadaşlar. Burada çok güzel teknoloji ile ilgili videolar paylaşıyor. Clash of Clans Türkçe var. Oradan da oraya da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi devam ediyor. İkinci İlk yıldızı nasıl almış bakalım. Evet, köy binası kadar. İkinci yıldızı neyle almış? Kraliçesiyle mi, golemle mi, yoksa sihirbazlarıyla mı bakalım. İki sihirbaz daha gönderdi. Evet, golemler korumuş galiba, evet. Korumuş, almış. Kraliçesinin canı azalmasın diye de daha fazla devam ettiriyormuş. Daha fazla devam ettiriyormuş. yüz elli beş, yüz altmış belki olurmuş. Toplayalım arkadaşlar dilerseniz bunları. Arkadaşlar çok güzel videolar çekeceğim. Çok güzel paylaşımlarda bulunacağım. Eğer ki siz de destek verirseniz bana arkadaşlar. üç inşaatçım boşmuş. üç inşaatçıyla ne yapabiliriz bakalım. Yani yapacak pek de bir şey yok şu anda. Ben girip hallederim arkadaşlar bunu. Arkadaşlar bu bölümden söyleyeceklerim bunlardan ibaret dediğim gibi. Yani abone olursanız çok güzel şeyler paylaşabilirim. Gördüğünüz gibi ekrandaki oyunların hepsini de teker teker size gösterebilirim. Her hafta yeni oyunlar tanıtabilirim arkadaşlar. Daha güzel şeyler yapabiliriz. Siz ne derseniz yaparım. Yorumlar kısmını da kullanırsınız arkadaşlar. Kesinlikle cevabınız gelir. Yani kesin bir şekilde söylüyorum bunu. En geç yazdıktan en geç on iki saat sonra cevabınız hazır arkadaşlar. Çünkü çok fazla ilgileniyorum YouTube kanalıma. Yeni açtım YouTube kanalımda yani. Yeni, çok yeni açmış olmasam da yani bir iki ay önce açmış olsam da yeni yeni video yüklemeye başladım arkadaşlar. Bölümden söyleyeceklerim bunlardan ibaret. Lütfen aşağıdaki beğendi beğen bildirimleri tıklayın. Bunlar gerçekten ciddi alıyorum arkadaşlar. Yorumunuz falan olursa da aşağıya yapın. Dediğim gibi cevaplamaya çalışacağım arkadaşlar. Herkese iyi günler.